akşamlar. akşamlar. Ee, öncelikle e, kazanmak çok önemliydi, onu söyleyeyim. E, böyle aralardan sonra, bay kaldığımız haftadan sonra dönüşler bazen e, sıkıntılı olabiliyor. E, çünkü bu 11 günlük sürede e, oyuncularımızı biraz dinlendirmeyi tercih ettik. Antrenmanların temposunu biraz düşürdük. Bu da oynayacağımız müsabakaya yansıyor diye bazı endişelerimiz vardı aslında maçtan önce. Ama oyun ilk yarısındaki çok çabuk aldığımız skor biraz temponun düşmesine, oyuncularımızın rahatlamasına, oyun içinde çok daha rahat hareket etmelerine sebep oldu diye düşünüyorum ama genele baktığımız zaman kazanmamız gereken bir müsabakaydı. Ee, kolay bir galibiyet oldu diyebilirim. Ee, oyuncularımız belli bölümlerde iyi konsantrelerdi. İkinci yarıda da bulduğumuz e, pozisyonlar var. Çok net pozisyonlar var. E, skoru arttırabilirdik. E, biraz daha e, konsantre veya biraz daha zorlasaydık belki skoru daha da farklı e, olabilirdi. Ama e, bu akşam için söylenecek en önemli şey kazanmak. 3 puan almak. Çünkü Zor birlik devam ediyor. Hafta içi maç var, hafta sonu maç var. Üç tane, iki tane maç oynayacağız Salı-Cumartesi. Zor takımlara karşı oynayacağız. E, kolay değil. E, çok çabuk bu şekilde o müsabakalara hazırlanmak durumundayız. Fanatik Gazetesi Orhan Yıldırım. Farklı skora rağmen takım bozulmadı, savaştı, mücadele etti ve futbol severler keyif aldı. Bu istikrarı neye bağlıyorsunuz? E, mücadele etmeden e, maçlar kazanılmıyor. E, mücadele etmek lazım, koşmak lazım doğru oyunu oynamak lazım. Bugün belli bölümlerde bunu çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Cezalı oyuncularımız döndü, sakat oyuncularımız var. Onlar da yavaş yavaş takıma katılacaklar. Onların da katılmasıyla daha geniş, daha revizyonlu bir kadromuz olacak diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yavaş yavaş tempoyu arttıracağımızı düşünüyorum. Beyaz TV Emre Zabunoğlu, otoriteler tarafından ligin en iyi futbolunu oynayan takım olarak gösteriliyorsunuz. Bu takıma ayrı bir özgüven katıyor mu? Yani iyi oyunu oynamak e, tabii ki önemli. Çünkü e, bir şeyler sunmak zorundayız e, izleyiciye. Bu çok e, normal ama e, şunu da belirtmek lazım. Her zaman iyi oynayarak maç kazanamazsın. Bazen oyunu tutman gerekir. Bazen kötü oynadığın zamanlarda oyunu kazanman gerekir. Yani bu oyunun o tarafları da çok önemli. Hep iyi oynamak, iyi oynamak her zaman iyi futbol bekleyemeyiz. Bazen e, tutmamız gerekiyor, bazen savunmamız gerekiyor. Bazen kötü oynadığımız müsabakalarda 3 puan almamız gerekiyor. Yani bunların e, total olarak uzun bir dik maratonunda bunlara da ihtiyacımız var. O yüzden e, yani sadece İyi oyun üzerine takılıp kalmak e, çok mantıklı bir iş değil bizim işte. Bazen kötü oyunlar da olabilir ama skoru almak e, tabii çok önemli oyunlarda. İsmailer Hürriyet gazetesi erken gelen gollerle ikinci yarı takımda motivasyon mu azaldı siz mi istediniz maçı Rolandia aldı? alınmasını birinci <laughs> yarıdaki ile ikinci yarıdaki Beşiktaş arasındaki fark neydi demiş İsmailer. Yani çok büyük fark olduğunu düşünmüyorum. İkinci yarıda da e, oyuncularımız iyi mücadele ettiler. Tabii yani ilk yarı 0-0 bittiği zaman müsabakalarda doğal olarak oyuncular biraz daha rahat oynayabiliyorlar. Yani daha kafalar daha rahat oluyor saha içerisinde. E, bu da çok normal yani onların da e, yaptığı iş kolay bir iş değil yani 0-0 giden bir maçla 3-0 giden bir maçta hiçbir zaman aynı konsantrasyon olamaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Zaman zaman böyle değişimler oluyor. Bu da futbolda çok normal olan şeyler. TV Bu Sporu Erkut Öztürk. İki maçlık galibiyet serisinin ardından bugün de kazandınız. Bazen iyi giden takımlara ara yaramayabilir. Bugün kaldığınız yerden devam ettiniz. Bay geçtiniz haftayı nasıl geçirdiniz? Takım fiziksel güç açısından bu ara size iyi geldi mi? Evet söyledim bu sorunun cevabını. Evet. Ee, arayı oyuncularımıza izin vererek, dinlererek böyle biraz rehabilitasyon dönemi gibi oldu bu ara e, bize. Ee, zannediyorum bugün de oyuncularımız e, fena değillerdi. Yani ben e, konsantre anlamında, oyun anlamı, oyunsal anlamda belli bölümlerini maçın beğendim ama bazen savunmamız gerekiyor. Bazen oyundan düşebiliyoruz. Bazen çok basit hatalar yapabiliyoruz. Ya bu oyun zaten hatalar oyunu. Mutlaka hatalar olacak. Hatalar ölümcül olmadığı sürece e, çok fazla bir sorun yaratmaz. Hocam son bir soru var. Fatih Doğan'ın Beşiktaş taraftarı bu sezon Nevzat Demir'den meşalelerle uğurladı ve Vodafone Park'ta karşıladı. Bu tara e, bu fotoğraftan sizler nasıl bir Mesaj aldığınız şampiyonluk şarkıları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani taraftarımızın yanımızda olması, bizimle beraber olması e, tabii bizim için çok önemli. Yani Biz yaklaşık bir sene oldu, göreve başladığımızdan beri herhalde 2-3 maç seyirciyle oynayabildik. E, seyirciden yoksunuz. Aslında buraya gelirken e, bizim de teknik ekip olarak e, plan programımız e, böyle değildi. E, seyirciyle oynamak, Beşiktaş taraftarıyla beraber oynamak tabii bizim arzuladığımız şey çok farklı hissettiren şey. Oyunculara da farklı hissettiriyor doğal olarak. Yani takımı bir iki vites daha yukarı çıkartabiliyor seyircinin atmosferin güzel olması ama dediğim gibi yani dünyada bir pandemi ortaya çıktı. Beklenmedik bir durum. Yani yapacak bir şey yok şartlar böyle ama bugün bize destek vermeleri, işte meşale yakmaları, bizim yanımızda olduklarını hissettirmeleri bizim için tabii ki çok sevindirici ve mutluluk verici. Tüm taraftarımıza çok teşekkür ediyorum ben. Hem kendi adıma hem camiamız adına çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar hocam teşekkür ederim. mücadelesini değerlendireceğiz. Hakan Kutlu Hoca geldi izleyelim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hazır mıyız? Bugünkü oyunla alakalı çok fazla detaya girmeden başlayayım. İyi başladığımız bir oyundu ama iyi götüremedik. Girdiğimiz gol pozisyonları Beşiktaş'ın attığı golden önce aslında ilk iki gol pozisyonu biz de yakalamıştık. Golle sonuçlandırabilsek belki maçın ilerleyen dakikaları bizim lehimize gidecekti. Ama şanssız bir günümüzdeydik. Girdiğimiz gol pozisyonlarını değerlendiremedik. Beşiktaş ilk girdiği gol pozisyonunu değerlendirdi. Ondan sonra Beşiktaş'ın da girmiş olduğu gol pozisyonları vardı. Bizim de vardı. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Sergen Hoca'yı tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir takım. Maçın hakemlerini tebrik ediyorum. Sorunsuz bir maç yönettiler. Bizim için çok önemli bir haftaya gireceğiz. Bugünkü dezavantajlarımızdan bir tanesi de maça başlarken bugün bizim çok sayıda sınırda, sarı kart cezası sınırında oyuncu grubumuz vardı. Bunlardan bir tek Sakal'ı kaybettik. Eee... Son kez söylüyorum yine. Beşiktaş çok iyi bir takım. Sergen Hoca'yı tebrik ederim. Maçın hakemlerini tebrik ederim. Beşiktaş'ı da tebrik ederim. Sorusu olan var mı ederim. Buyurun. Takımın ligdeki durumuna baktığınız zaman ligdeki nasıl bir görüntü bekliyorsunuz? Şu anda kaç puana ihtiyacınız var ligde kalmak üzere? Yani 40 ile 42 puanın ligde kalacağını umuyorum. Zaten herkes de bunu böyle düşünüyor. Söylediğim gibi bugünkü oyunla içinde konuşursak, bugünkü oyun içinde takımımızın iyi yaptığı şeyler de vardı. Tabii gol Yemen'in vermiş olduğu demolizeyle ile oyunun ilerleyen dakikalarında istediğimiz oyunu sağa yansıtamadık ama özellikle maçın ilk 20 dakikası 22 dakikası istediğimiz şeyleri sağa yansıttık. Söylediğim gibi golü biz bulmuş olsak oyun daha farklı olabilirdi. Ama ben oyuncu grubumuza güveniyorum. İyi oynuyoruz. Sonuçlar almaya başlamıştık bugüne kadar. Bugünkü maçta Beşiktaş tabii ki çok ciddi bir ekip. Önümüzdeki hafta söylediğim gibi çok çok önemli bir maça çıkacağız. O maçı kazanıp ben Denizli Spor'un ligde tutunacağını düşünüyorum. Yani çok önemli gözükmüyor. Zannediyorum önümüzdeki hafta sahadaki yerini alır. Kolay gelsin. Hocam biz de izlemiş olabilir kadar. misiniz? Birazdan getireceğiz çünkü ekranı. Acaba biz de mi izlediniz? <laughs> bir televizyon kanalında. <gülüyor> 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 Abi, logosuna, logosuna dikkat etmedim. <laughs> Direkt şeye <gülüyor> konsantre <gülüyor> olduğum evet, için. Ee, evet, futbolcuyken de 3 liraya konsantre olurdu. Başka bir şeye konsantre vururdu. <laughs> vururdu. Evet. Orada gördüm. E, o kadar yakın ki Altay'la Uğurcan'ın performansları birbirine. Bir tık Bir tık Uğurcan önde gözüküyor ama çok yakınlar. O bir tık da Beşiktaş maçı işte. O da iki yaş büyük ondandır. <laughs> belki de. Belki de bir maç fazlasından olabilir. Bir, olabilir tam o, şimdi o, o rakamlara detaylı var. bakacağız. O zaman, o zaman bakalım bu, bu kanaldan. Ersin'le tamam. ilgili ben de şunu söyleyeyim. Sadece orada kendini geliştirdiği bir noktası var. Artık ıı, Ersin'e geri pas atıldığı zaman ıı, maçı şimdilik ekrandan izleyen Beşiktaş taraflarları eyvah demiyor. Ama Ersin şu... çünkü geliştirdi bayağı bir ileri vuruşlarını. Hem Ersin, ayak... hem Ersin geliştirdi hem bütün takımlarda ıı, teknik 2000 içindeki 2000'lindeki antrenörleri çok üstünde duruyorlar. Evet. Ee, ayak kullanımı. Kullanımını. Yani yüzde 70 kaleci antrenmanı yapıyorlarsa neredeyse %30-40 da pas antrenmanı. Pas antrenmanı.